Herkese selamlar dostlar. Bugün Steam Deck hakkında konuşacağız. Elimdeki Steam Deck'i alalı beş ay oldu. Gayet memnunum. Size bu videoda hem bu Steam Deck'i öveceğim, hem düşüncelerimi anlatacağım, hem de Steam Deck'imde neler var, hangi oyunları oynuyorum, işte size hangi oyunları tavsiye ederim gibi de içerikler olacak. Bir de şöyle bir tane Switch O L E D aldım yanıma. Onunla da arada kıyaslarız. Steam Deck'in sevdiğim ve sevmediğim yanlarını konuşacağım. Böyle bir vlog tarzında bir video olacak dostlar. Şimdi Steam Deck bende L C D versiyonu var. iki yüz elli altı gigabayt olan. O L E D versiyonu da elime geçerse kanalda inceleyeceğim. Ekipman olarak hiçbir şeyim yok. Dock falan almadım. Kendi içerisinden çıkan case çok iyi. Ekran filmine gerek duymadım. Çizilmedi zaten. Çok sağlam cihaz. Onun dışında micro S D kart aldım bir tane. Böyle Samsung beş yüz on ikilik aldım. Neden bir terabayt almadım diye soracak olursanız da. Çünkü dostlar böyle bir M iki almıştım bir terabayt. Ama ben bunu tam alıp buna takacağım zaman da O L E D duyuruldu. Ben de O L E D alır mıyım, Türkiye'ye gelir mi, bulabilir miyim, nasıl alırım, şuydu buydu derken bunu iade etme şansım doldu. Amazon'dan almıştım. Elimde kalmış oldu. O L E D Nintendo Switch incelemesi de kanalda yapmaya çalışacağım yakında. Sürpriz olsun. Olursa çok iyi olur. Olmazsa da bir şekilde yapmaya çalışacağım. Neyse. O L E D Steam Deck incelemesini de kanalda yaparız. Nintendo Switch'imiz O L E D. Cihazımız L C D. Ama yine de çok güzel, çok memnunum. Bir açayım şunu. O sırada da genel olarak bir düşüncelerimden size bahsedeyim. Ben el konsolunu genel olarak seven bir adam olarak Steam Deck benim hayatımda kullandığım en iyi el konsolu, size öyle söyleyebilirim. İnanılmaz memnunum. Şimdi el bilgisayarı gibi düşünebilirsiniz ama Steam Deck'in içerisindeki Steam O S sayesinde bu size bayağı bir konsol deneyimi sunuyor bence dostlar. Ve acayip destek veriyor Valve bu cihaza. Onu da söyleyeyim. Bunu da açabilirim. Ya benim hayatımda kullandığım en iyi abi el konsolu bu. Asus R O G kullanmadım ama Windows on bir tabanlı olduğu için çok ona sıcak bakmıyorum. Bu cihaz mükemmel. Bugün böyle hangi oyunları oynadığımı size göstereceğim. Biraz da cihaz hakkında da konuşuruz. Zaten Steam Deck ile ilgili birçok video var. Bu benim fikirlerim olacak dostlar. Gördüğünüz gibi içerisi bayağı oyun dolu. Steam tuşuna şöyle basıp buradan ayarlardan şöyle bir gelirsek hafızaya, burada bakın bayağı böyle doldurmuşum. iki yüz elli altı gigabaytın altı gigabayt boş, beş yüz on ikinin de elli dördü boş. Burada birçok ayar var. Çok güzel cihaz. Her türlü ayarlar yapabiliyorsunuz. Bluetooth'u çok iyi. Çok güzel çalışıyor. Onun yanı sıra oyun oynarken üzerindeki mikrofondan yani arkadaşlarınızla konuşabiliyorsunuz. Bu ses de buradan geliyor. Fan olarak da çok gürültülü değil.
Açıkçası öyle söyleyebilirim. Ben gayet memnunum. Bunlar da iş görüyor, fena değil. Daha çok desktop modunda iş görüyor ama bu videoda çok desktop moduna bakmayacağız. Ee, L C D ekran gördüğünüz gibi çok güzel. Ama O L E D'in yerini tutmasa da bakın çok böyle inanılmaz fark yok. Ama O L E D Steam Deck'le bunun arasında bayağı fark varmış. Onu da umarım yakında kanalda incelersek görürüz. Onun dışında parlaklık ayarı için şöyle yapayım. En son, en sona açayım. Evet, şu anda en sonlu parlaklık ayarı olarak. Gayet iyi. Bayağı da kademeli dostlar. Zifiri karanlıkta mesela akşamları bu şekilde oynayabiliyorum. Pil ömrüne gelirsek de pil ömrü gerçekten bu cihazın bence en büyük handikapı. O L E D'de de bunu çözmüşler. İki katı kadar pili varmış. Bu da çok iyi. Şimdi şu Steam tuşuna basıp bir library'me, kütüphaneme gelelim. Burada bütün oyunlarım var. yüz altmış sekiz tane oyunum var. Şöyle yana geldiğim zaman da bu iki yüz altmış sekiz tane oyunum yüz altı tanesi Steam Deck'le tam uyumluymuş. Bunu görüyoruz. Burada da kurulu oyunlarım var. Şöyle yana geçersek. Ama şöyle bir şey de var. Mesela bazı oyunlar sarı. Tam uyumlu değil ama yine de gayet çalışıyor. Hatta bazı oyunlarda uyumsuzluk işareti bile var. Onlar bile güzel çalışıyor. Onlara da geleceğiz. Favorilerimiz var burada. Ee, burada da emülatörler var. Bayağı bir emülatör kurdum. Yani Switch emülatörü oyunu falan bile kurdum deneme amaçlı ama şimdi başımızı belaya almayalım abi. O yüzden mesela Dreamcast'te on iki tane oyun var. Zaten kanalda bunları çektik. Bayağı da güzel çalışıyor. Emülatör kısmı çok iyi. Ama açıkçası Dreamcast emülatörü dışında çok fazla emülatör oyunu oynamadım. GameCube'de şu iki oyunu biraz denedim. Onun dışında da Battle nokta net'te Diablo oynuyorum. Diablo güzel çalışıyor. Ona da bakacağız bu videoda. Bakın. Kurulu oyunlarıma şöyle gelirsek. Mesela Batman Arkham City bayağı iyi çalışıyor. Brotato, e, bu da bir indie oyunu. Vampire Survivors'a benziyor. Bayağı iyi bir oyun. Çok da ucuzdu zamanında. Condemned, Criminal Origins Xbox üç yüz altmış zamanında oynadım. Güzel bir korku first person shooter tarzı bir oyun. Fena çalışmıyor bunda da. Güzel çalışıyor. Crisis Core çok güzel çalışıyor. Hatta Crisis Core'a bir girelim dostlar. Crisis Core'u Nintendo Switch'te oynuyordum. Sonra işte bu Steam fiyatları dolar olacağı zaman dedim ki bu Crisis Core yapıştırayım geçeyim dedim ve aldım. Oyunun çok başındayım. Zaten hani Steam Deck aldıktan sonra bayağı oyun almaya başlamıştım Steam'de <laughs> açıkçası. Oyunları stokluyordum. Bunu Steam Deck'te oynarım. Bunu işte bilgisayarda oynarım. İleride pahalı işte fiyat artmadan alsam iyi olur gibi. Sürekli Steam'e oyun alırken buldum kendimi. Bakın altmış F P S sabit burada. Şuradaki e, tuşa bas-, bastığımız zaman Burada parlaklık ayarları, işte ses, mikrofon ayarları var. İşte bu cihazı uçak moduna alabiliriz, Wi-Fi'ini Bluetooth açabiliriz, gece moduna alabiliriz. Gece moduna aldığımız zaman e, böyle sarı ışık oluyor ve gözü yormuyor açıkçası. Bir de şu pil tuşuna bastığımız zaman burada mesela ben de şurayı kapatabiliyorsunuz, F P S değerlerini veya performans değerlerini gösteren yere. Ben bunu mesela diyelim ki sona geldiğiniz zaman birçok detayı görebiliyorsunuz. Bana şu şimdilik yetiyor bu oyunda. E, buna ek olarak da frame'leri sabitleyebiliyorsunuz. altmışta bende şu anda. İşte bunu düşürebiliyorsunuz ona kadar. altmışta ve bu Steam Deck O L E D'de doksan olmuş. Burada frame limitini kapatabiliyorsunuz. Birçok ayar var. Watt ayarı da bu cihazın önemli ayarlarından bir tanesi. on beşte şu anda en güçlü ayarlarda. Mesela bunu kıstığınız zaman cihaz biraz daha böyle performans moduna geçiyor. Pili daha uzun gidebiliyor ama işte bu tarz oyunlarda bakın mesela F P S direkt düştü. Ama ben bu tarz oyunlarda şöyle bir şey yapıyorum. Akşamlar özellikle işte ne bileyim yatağa uzanıp oynadığım zaman Wi-Fi kapatıyorum. Bu watt ayarını da ayarlamaya çalışıyorum. İstediğim F P S değerini verene kadar küçültüyorum. Watt değerini azaltıyorum. Ve o şekilde ne oluyor? Daha uzun pil ömrüyle yatakta <laughs> oynayabiliyorum oyunu, öyle diyeyim size. Mesela şu anda yedi watt ayarında oyun elli F P S, elli dört F P S falan verdi. Gayet iyi bence. Bu şekilde mesela Wi-Fi'yi de kapatırsam ciddi anlamda pil tasarrufu yapabilirim. O L E D'de bu daha da fazla tabii. Bu L C D'deki ayarlar. O L E D'de bunu biraz daha kısarsanız pilde bundan iki kat daha fazla gittiği için bayağı çatır çutur olacaktır. Bence fena değil. Tabii watt'ı on beşe çekip hemen F P S'i de altmış yapabiliriz. Gayet güzel çalışıyor. Steam tuşuna bastığım zaman şurada menü geliyor ve buradan da oyundan işte bu şekilde çıkabiliyorum. Gayet iyi gördüğünüz gibi. Buradan da watt ayarını tekrar on beşe alayım. Ne olur ne olmaz. Buna ek olarak şurada mesela soundtrackler varsa buradan müziklerinizi çalabiliyorsunuz. Ben de mesela Cyberpunk'ın soundtrack'i var. Mesela onu seçeyim. Bakın buradan bir tane albüm indirmem lazım. Albüm indirmek için çalamıyorum ama bir yandan da onu dinleyerek işte ne bileyim oyun keyfinizi keyif katabiliyorsunuz diyeyim. Başka ne oynuyorum? Dave the Diver oynuyorum. Dave the Diver çok güzel çalışıyor. Dinkum var. Dinkum'da bir nevi Animal Crossing diyebilirim size. O da gayet iyi. Devil May Cry beş de güzel çalışıyor. Çok memnunum. Cyberpunk fena değil. otuz F P S sabit. Mesela Cyberpunk'ta şey var. Ayarlara girelim hatta. Dur, Cyberpunk hatta açalım dostlar. Cyberpunk'ın grafik ayarlarında Steam Deck diye bir ayar var. Onu seçtiğiniz zaman sabit otuz F P S veriyor.
Ama işte başka ayarlarla oynayarak otuz beş otuz altıya gelebildim ama çok da güzel olmadı. Gayet hani otuz gayet yetiyor. Şöyle hani ben bunu bilgisayarda oynuyorum ama işte kaldığım yerden devam etmek istediğim zaman da Steam Deck'ten devam ediyorum. O şekilde düşünüyorum. Hani böyle çok yüksek F P S vermeyen oyunlarda benim düşüncem bu dostlar açıkçası. İşte bazı oyunlar altmış F P S veriyorsa Steam Deck'te oynuyorum sürekli ama işte bu Cyberpunk gibi oyunlar veya işte Mortal Kombat bir gibi oyunlar sabit altmış F P S vermediği için onlar benim böyle oyunu oynadığım asıl platform olmuyor. Yani Steam Deck asıl platform olmuyor. Sadece işte ne bileyim Steam'de oynuyorum bilgisayarda, burada da devam ediyorum gibi düşünebilirsiniz. Bu arada G T A beş çok güzel çalışıyor ama şu anda işte hafızamda yer olmadığı için onu indirip kuramadım. İleride bunu takarsam veya O L E D alırsam zaten onu indireceğim. Bakın mesela şu anda sabit otuz F P S. Yani yirmi dokuz otuz bir diyor geliyor ama yani gayet iyi bence. Şöyle grafik ayarlarını size bir göstereyim. Şuradan da evet. Şöyle settings'e geldiğimiz zaman burada grafik ayarlarını Steam Deck'i görüyorsunuz. Steam Deck diye burada profil var. Preset var yani. Onu seçtiğimiz zaman şöyle yaklaştırayım. Onu seçtiğimiz zaman bu şekilde oluyor. Açıkçası ben bunu merak ettiğim için indirdim Cyberpunk'ı. Bu konsolda hani Cyberpunk oynamak çok ne kadar mantıklı ama öyle düşünebilirsiniz. Bence bir el konsoluna göre gayet iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. Doom Eternal hem loadingleri inanılmaz hızlı, hem de grafikleri göreceksiniz şimdi yağ gibi akacak. Loadingler hızlı dedim de doksan dokuzda kaldı. Evet. Bakın altmış F P S inanılmaz ya. Ayarlara bakarsak da şöyle grafik ayarlarına bakarsak da şu anda neymiş ayarlar? Her şey medium'da. altmış F P S sabit. Son dönemde çıkmış en iyi oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Oh. Efsane ya. Bu arada şurada şöyle bir ayar daha var. Şuradan yapabiliriz. Sanırım şuradan da. Haptik ve Rumble'da açabiliyorsunuz. Hem titreşimi hem de sağa sola dönüşü. Bunda var mı bu oyun destekliyor mu bilmiyorum ama şu olayı aktif edebiliyorsunuz ve titreşimi aktif edebiliyorsunuz. Ettim zaten şimdi. Ama açıkçası ben çok nadir kullandığım için Çok bir yorum yapamayacağım o konu hakkında. Ama bakın bu oyun çok çok iyi çalışıyor yani. Indie oyunlardan Dave the Diver'ı seve seve oynuyorum. Şu anda bu bir de Nintendo Switch'e geldi bu oyun. Nintendo Switch'e demosunu da indirebiliyorsunuz dostlar. Hatta o da şöyle dursun şurada. Mesela şunu parlaklık, bakın parlaklığı sonda. Bunda sonda. Ee, ben buradan çok net görüyorum mesela O L E D'in farkını. Bu biraz daha karanlık gözüküyor. Biraz daha böyle parlak, daha canlı gözüküyor. Şöyle mesela şuraları bir geçeyim. Tabi burada yağmurlu kapalı bir hava var. Burada biraz da aydınlık hava var ama siz buradan farkı görebiliyorsunuz. Tabi şöyle, ben şimdi videonun başından beri Steam Deck'i oynuyorum ya, şunu tuttuğum zaman bayağı hani eli <laughs> güzel oturuyor, hafif ve böyle daha ufak. Ama Steam Deck'te büyük olmasına rağmen rahat, onu söyleyebilirim. Özellikle tuşlarının büyük ve kalın olması, analog sticklerin büyük olması beni daha çok memnun ediyor. Bunda mesela bakın ne kadar küçük ama bunların değiştirilebilen biliyorsunuz e, Joy-Con'lar var. Bunların Hori markasının ürettiği büyük tuşu olan kontrolörler var. Onlarla hani kullanarak oynayabilirsiniz ama o zaman cihaz çok büyüyor. Steam Deck'ten bir fark kalmıyor ama bilmiyorum, hani bu hafif, bu da ağır. O L E D Steam Deck bundan da hafifmiş. Tabii Nintendo Switch'ten ağır. Çok fazla oyun var zaten, tek tek gitmeyeceğim ama size göstermek istediğim hani oyunlar bunlardı. Doom Eternal göstermek istiyordum özellikle. Elden Ring'e zaten bakmıştık. Elden Ring'i açmayacağım. Hades çok güzel çalışıyor. Enslaved mesela eski bir oyun. Xbox üç yüz altmış döneminden kalma bir oyun ama ona rağmen yeşil. Yani onaylı. Steam Deck onaylı. Skyrim de öyle. Skyrim çok güzel çalışıyor. Hatta Skyrim böyle beş ile yedi watt arasında çok güzel çalıştırabiliyorsunuz. Mesela Final Vendetta var. Bir tane beat'em up oyunu. Gördüğünüz gibi Steam Deck işareti soru işareti. Desteklemiyor gibi, yani bilinmiyor. Bir bakalım mesela bunu bu video için indirdim. Çalışacak mı diye. Çünkü bazı oyunlarda Steam Deck uyumlu değil veya işte Steam Deck uyumu bilinmiyor dese bile çalışabiliyor. Gördüğünüz gibi çalıştı. Gayet oldu yani, çalıştı. Ya zaten çalışmayacağı gibi bir konu olamazdı ama gördüğünüz gibi güzel bir şekilde çalıştı.
Bunlara ek olarak da Moonstone Island'ı tavsiye ederim. Çok güzel bir indie oyunu. Bu da çok güzel bir indie oyunu, platform. Mortal Kombat dokuz çok güzel çalışıyor. Witcher'ı bakalım abi. <laughs> Witcher çok güzel çalışıyor. Vampire Survivors çok zevkli tabii ki de. Cyberpunk gibi bunda da preset var. Bakın burada Steam Deck diye preset var. Şu anda Steam Deck'i mesela seçeyim. Geri döneyim ve çok güzel grafiklerle bana altmış F P S'i verebiliyor. elli dokuz gözüküyor da altmışı alırız herhalde. Tabi bazı şeyleri küçültüp büyütüp bunu sabit altmışa da alabilirsiniz. Gayet de güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor. Ben medium ayarlarda da altmış alabildim. Bazı şeyleri kıstım, açtım falan. Daha bundan daha güzel görüntü alıp da altmış F P S alabildim. Ama hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorsunuz. Direkt böyle Steam Deck ayarıyla oynayabilirsiniz abi, mis gibi. İşte bunun oyunu oynarken biraz fan çalışıyor ama çok da problem değil. Kulak takıp <laughs> ve Bluetooth kulak takıp o sesi bastırabilirsiniz. Ben bunu hani mesela ana sistemi yaparım Witcher için. Witcher'ın bütün oyunu bu konsolda oynayıp bitirebilirsiniz. Aynı zamanda R D R iki de çok güzel çalışıyormuş. R D R iki aldım ama çalıştıramadım maalesef. Çünkü yer yok, <laughs> kuramadım. Bu arada şu, az önce bir titreşim <laughs> oldu Steam Deck'te. Ben de hep kapalıydı o. Aldığım günden beri kapatmıştım. Şu anda video için açtım da hafiften böyle bir titreşim oldu. Hani Nintendo Switch gibi güzel bir titreşim olmasa da yine de idare eder. Ama ben onu kapatıyorum, pil gitmesin diye. Non-Steam'e geldiğim zaman buradan Battle nokta net'i açıyorum. Battle nokta net kurmak için de desktop moduna ihtiyacınız var. Yani desktop modunda kuruluyor Battle nokta net. Ama Steam'den Diablo'yu aldıysanız çok kolay bir şekilde Diablo oynayabiliyorsunuz. Mesela Overwatch iki geldi. Ben Overwatch ikiyi de Steam üzerinde oynadım. Hiç Battle nokta net'e ihtiyaç duymadan oynadım abi. Bu şekilde buradan Diablo dörde gelip öyle açabiliyorsunuz. Uzun süredir Diablo dört oynamıyorum ama Diablo dört ilk çıktığı zamanlarda Steam Deck'te bayağı oynamıştım. Hatta şöyle bir şey de var. Mesela Diablo dört oynayan diğer arkadaşlarımla Steam Deck'ten konuşmuştum. Hiçbir şey takmadan. Direkt Steam Deck'in üzerindeki mikrofonla konuşmuştuk onlarla. Gerçekten hani ne bileyim Nintendo Switch'te bu tarz şeyler olmadığı için hoşuma gitmişti açıkçası. Ama tabii Nintendo Switch ile ikisinin yerleri çok farklı ama Nintendo Switch'te de en azından ne bileyim bir Splatoon üç oynarken cihazın <laughs> üzerindeki mikrofonla arkadaşlarımla konuşsam hiç fena olmazdı. Bunda öyle bir seçeneğimiz var. Yani yine Steam Deck'e göre e, fena değil, kötü değil. Bence iyi gayet.
Tabi ayarlarıyla oynayarak daha da ne bileyim düzgün bir ayar bularak, yaparak daha böyle akıcı F P S oynayabilirsiniz. Ya da kırka sabitlerseniz bazı şeyleri açarsınız ya da her şeyi kısıp daha da yüksek F P S değerlerinde oynayabilirsiniz. Hani birçok ayar var zaten. Gayet de güzel çalışıyor. Yani dediğim gibi bunu hatta orijinal Steam'den almadım. Blizzard App'le desktop moduna kurarak oynuyorum. Gayet akıcı, güzel. Özet olarak toparlamak gerekirse Steam Deck'i bayağı seviyorum. beş aydır kullanıyorum. Sürekli güncellemeler geliyor. Cihazdaki hataları sürekli düzeltiyorlar. Hatta şöyle bir şey de başıma geldi. Bir tane patch geldi. Bu patch yüzünden e, microSD kartı görmüyordu Steam Deck. Hemen bunu fark edip akşam üzeri aynı işte update'i yaptığımın birkaç saat sonrasında yeni bir şey update ile düzelttiler bunu. Şu anda gayet iyi. O L E D versiyonu daha da güzel olmuş. Onu test edeceğim. Bunun pili çok iyi değil. İşte süper hızlı bir cihaz o değil ama benim işimi görüyor ve seviyorum. Bir de şöyle bir şey var dostlar. Yani bunda böyle güncel oyunları çok iyi oynayabileceğinizi düşünmeyin. Tabii ki de oyuna bağlı bu ama ne bileyim en son güncel oyunlarda örnek verirsem Mortal Kombat bir kırk beş kırk altı F P S'in üzerine çıkamadım Mortal Kombat birde. Ama e, Steam Deck uyumlu, yeşil gözüküyor. Yani yeşil tik var. Onun yanı sıra Baldur's Gate de öyleydi. Süper böyle çalışmıyor. Ama yine de idare ediyor. Ama onun dışında eski oyunlar, ne bileyim şu son bir beş senenin, altı senenin oyunları, indie oyunlar, emülatörler, her şey gayet iyi. Bazı işte üç A dediğimiz büyük oyunlar da şaşırtıcı derecede iyi çalışıyor. Bazıları da iyi çalışmıyor. Yani karışık biraz. Zaten Steam şu anda dolara geçti. Bu da var biliyorsunuz. Ama cihazın yine gideri var. Kütüphanenizde oyununuz varsa oynayabilirsiniz. Ya da bir oyun kovalarsınız. İndirimde onu alıp oynayabilirsiniz. Hani ben bu videoyu böyle bir sohbet tadında Steam Deck'te neler oynuyorum, işte büyük oyunlar nasıl çalışıyor, benim oynadığım oyunlar neler gibi bir içerik yapmak istemiştim. Umarım sevmişsinizdir dostlar. Umarım videodan hoşlanmışsınızdır, sıkılmamışsınızdır. Çünkü biraz uzun <laughs> video oldu. Dediğim gibi O L E D geldiği zaman incelemesini yapacağım. Steam Deck ile ilgili videolar yapmaya devam edeceğim. Siz de bununla ilgili sorularınız, yorumlarınız varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.